Bugün sizler için uzun zamandır beklenen ve gerçekten şoke edici bir haberimiz var. Cristiano Ronaldo Junior'ın gerçek annesinin kimliği kamuoyuna açıklandı. Uzun yıllar sonra Cristiano Ronaldo'nun oğlunun hayatındaki en büyük gizemlerden biri nihayet çözüldü. Ancak bu hala çok karmaşık bir hikaye. Çünkü henüz her şey açıklığa kavuşmuş değil. Gelin yıllardır gizemini koruyan Ronaldo ailesinin sır perdesini birlikte aralayalım. Cristiano Junior'ın annesi hakkında ne biliniyor? Cristiano Junior, annesinin gerçekte nasıl biri olduğunu bilmeyen dünyadaki birçok çocuktan biri. Kulağa oldukça garip gelebilir ama bu doğru. Bu konuyu kanalımızda birkaç kez ele almıştık. Şimdi ise kısaca ana noktaların hızlı bir özetini yapacağız. Böyle şu anda bu videoyu izleyen tüm insanlar tüm resmi net bir şekilde anlayacaklar. Cristiano Ronaldo'nun ilk ve en büyük oğlu Cristiano Junior on yedi Haziran iki bin on tarihinde San Diego'da dünyaya geldi. Annesinin taşıyıcı annelik sözleşmesindeki yükümlülükleri yüzünden kim olduğunu bilmiyoruz. Hal böyle olunca her geçen gün Cristianinho'nun annesinin kim olabileceği konusunda çeşitli popüler görüşler de ortaya atılmaya devam ediyor. Mesela Portekizli yıldızın eski kız arkadaşı Irina Shayk ve şu anki partneri olan Georgian Rodriguez'le ilgili versiyonlar oldukça gülünç. Hiçbirinin Cristiano Junior'ın doğumunda herhangi bir dahili yok. Junior'ın Ronaldo'nun isimsiz bir garsonla yaşadığı ilişki sonucunda dünyaya geldiğini söyleyenler de var. Ancak o kadının da adı hiçbir medyada yer almadı ve bu senaryonun geçerliliğine dair başka hiçbir kanıt yok. Bu nedenle bu iddia da geçersiz görünüyor. Daily Mail'in haberine göre Ronaldo, taşıyıcı anne rolü için öne sürülen tüm seçenekler arasından atletik yapılı bir Latin Amerikalıyı seçti. Röportajlardan birinde Ronaldo'nun kız kardeşi Katia Aveiro, Cristianinho'nun annesinin bilinmeyen bir Meksikalı kadın olabileceğini söyledi. Daily Mail'e göre Ronaldo'nun ilk oğlu Batı Meksika sınırına yakın La Mesa kentinde doğdu. Netflix dizisi I'm Georgina'nın bölümlerinden birinde ise Cristianinho Meksika milli takım formasıyla görünüyor. Bu yüzden annesinin Meksikalı olabilme ihtimali bir hayli yüksek gibi görünüyor. Birçok kişi Cristiano Junior'ın annesinin Meksikalı olduğu konusunda çok emin. Hatta bir ara kadının ismi internette yer almış. Daha doğrusu kendisi bir anda ortaya çıkmış. Marta Higareda ile tanışın. Kendisi Cristiano Junior'ın annesi. Peki o nasıl biri ve neden Ronaldo'nun oğlunun annesi olarak adı geçiyor? Gelin birlikte öğrenelim. Bu konuyla alakalı gerekli tüm materyalleri bir araya getirdik. Marta Higareda, Amarte Duele ve No Manches Frida gibi filmleriyle tanınan popüler bir Meksikalı aktris.
O, Cristianinho'nun annesi olduğu iddia edilen ilk kadın. İddiaları YouTuber Jordi Rosado ile yaptığı bir programda ortaya attı. Marta, Jordi ben Cristiano Junior'ın annesiyim diyor. Gerçekten bunu kastediyorsa bu inanılmaz. Sonuçta Cristiano Ronaldo'nun ailesinin bu özel sırrı çok çok uzun zamandır saklanıyor. Cristiano Ronaldo ise Higareda'nın şoke edici iddialarına henüz tepki vermedi. Ancak Marta'yı biraz araştırınca kişiliği pek güven uyandırmıyor. Yine aynı programda Marta Higareda hayranlarının güvenilirliğini sorgulamasına neden olan birkaç şoke edici açıklama daha yaptı. Sadece dört aylıkken konuşmaya başladığını iddia etti. Yaptığı açıklamada neden olduğunu bilmediğim garip bir şeyim var. dört aylıkken konuşmaya başladım. Çok garip bir şey dedi. otuz dokuz yaşındaki aktris ayrıca kendisinin ve ailesinin uzaylılar gördüğünü de iddia etti. Belki de sadece aklını kaçırmıştır. Ne düşünüyorsunuz? Ayrıca Marta bir keresinde Hollywood yıldızı Robert Pattinson'la çalışma teklifini geri çevirdiğini de belirtti. Bunun yerine Meksika filmi No Manches Frida'da çalışmayı seçmiş. Marta'nın tuhaf açıklamaları onu alay konusu haline getirmekten başka bir şey yapmıyor. Sık sık tekrarladığı sana söz veriyorum şeklindeki ifadeleri şimdiden internette viral haline gelmiş. Çok sayıda internet kullanıcısı Marta'nın bu sözünü ve fotoğrafını kullanarak komik paylaşım yapıyor ve her biri beğeni rekorları kırıyor. Ancak Marta'nın yaptığı açıklamaların internette alay konusu olması onun Cristianinho'nun annesi olamayacağı anlamına gelmiyor. Taşıyıcı Annelik Hukuk Merkezi'nin sahibi Stefani Caballero, taşıyıcı anne nasıl bir çocuk dünyaya getirdiğini asla bilemeyebilir. Ancak babanın adını tahmin edebilir ve daha sonra belirleyebilir diyor. Şu an için Marta'nın iddialarının doğru olup olmadığını bilmiyoruz ve Cristiano Ronaldo'nun bu hassas konuda net bir duruşu olduğu için bunu öğrenmemiz pek de olası değil. Gerçeği söylemek için mükemmel zaman mı? iki bin on beş yılında Jonathan Ross'un programında Ronaldo, oğlu Junior'ın annesinin kimliği hakkında bir açıklama yaptı. Junior, annesinin kim olduğunu bilmiyor ama bunu sorun haline getirmeyin. Pek çok çocuk anne ve babasız yaşıyor ya da ebeveynlerinden biri hayatını kaybediyor. Cristiano'ya yalan söylemeyeceğim çünkü gerçeği bilmeyi hak ediyor. Ama sırf insanlar istiyor diye gerçeği söylemek istemiyorum. Ona annesini ne zaman söyleyeceğim? Yakında değil, on, on bir, on iki yıl sonra, yani zamanı geldiğinde diye ekliyor yıldız futbolcu. Ronaldo Junior şu anda on üç yaşında. Annesinin kimliğini öğrenmek için belki de şu an mükemmel bir zamandır. Siz öyle düşünmüyor musunuz? Bu hikaye hakkında düşünceleriniz nelerdir? Lütfen aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Oğullarına gerçeği söylemeleri gerekip gerekmediği ya da zaten söylenmiş olup olmadığı aslında o kadar da önemli değil. Sonuçta Cristiano Junior'ın uzun zamandır bir annesi var. O da Georgina Rodriguez. Aralarındaki bağ çok güçlü. Bunu I'm Georgina belgeselinde net bir şekilde görebilirsiniz. Birlikte zaman geçiriyorlar.
Junior, Gio'ya diğer çocuklar konusunda yardım ediyor ve sonuç olarak harika bir ilişkileri var. Bunu sosyal medya hesaplarında yapılan paylaşımlarından da görüyoruz. Ronaldo ailesi için sevgi dolu ve mutlu bir aile diyebiliriz. Aile üyeleri boş vakitlerini birlikte geçiriyor ve her hallerinden birbirlerini çok sevdikleri belli oluyor. Peki siz Ronaldo ailesi hakkında ne düşünüyorsunuz? Cristiano Junior'ın annesinin kim olduğunu öğrenmesi gerekiyor mu? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından yazmayı unutmayın.